Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Wheel of Time Zaman Çarkı kitaplarını incelediğimiz serimize devam ediyoruz. Birinci ciltteyiz. Ee, bu videoda yirmi ikinci ve yirmi üçüncü bölümleri inceleyeceğiz. Ancak en son nerede kaldığımızı hatırlatalım. yirmi birinci bölüm Rüzgarı Dinle isimli bölümün sonunda Nynaeve e, Aes Sedai, Moiraine ve e, Muhafız Lan'le birlikte yola devam etmeye karar veriyordu ve Nynaeve kendisinin tek gücü kullanmasıyla ilgili Moiraine'den bilgi alıyordu. <clears throat> Ve son olarak Egwene kayıptı. Egwene acaba neredeydi? Ee, bu soruyla bu bölüm bitmişti. Şimdi burada Yüzüklerin Efendisi'nde biliyorsunuz Yüzük Kardeşliği e, bozulduktan sonra, yani ayrıldıklarından sonra e, her bölümde e, bir grup üyesini anlatıyordu. Yani bir tarafta Hobbitleri Frodo ve Sam'i anlatıyordu. Diğer tarafta Hobbitlerin kalanını anlatıyordu. Diğer tarafta mesela e, Aragorn'dan bahsediyordu. E, yani e, böyle bir anlatım tarzı vardı. Aynı anlatım tarzı <clears throat> Zaman Çarkı serisinde de karşımıza çıkıyor. Burada da e, biliyorsunuz e, Baerlon'dan ayrıldıktan sonra Whitebridge'e doğru gidiyorlardı. Ama <clears throat> en son ayrıldıkları e, en son ayrıldıkları Shadar Logoth'ta. Shadar Logoth'tan sonra e, grup birbirinden ayrılmıştı. Masadar ile mücadele etmek isteyen Aes Sedai ve Lan bir gruptaydı. E, Irmağın Ariel Nehri'nin <clears throat> kuzey tarafında kalmışlardı. Nine ve Hikmet onlara katılmıştı. Bir grup Rand, e, Matt e, ve e, şey Aşık ise e, diğer gruptaydı. Yani tekneyle birlikte ırmağa geçiyorlardı. Beyaz Köprü'ye doğru ilerliyorlardı. Bir diğer grupsa Perrin, o da yamaçtan aşağı atını sürmüştü. E, atını kaybetmişti ama yüzerek karşıya geçmişti. Egwene'nin ise nerede olduğuna dair bir bilgimiz yoktu. Yani grubumuz e, üçe ayrılmıştı. E, maceracılar üç ayrı gruba ayrılmıştı. İşte her bir grubun neler yaptığıyla ilgili farklı bölümlerde anlatılıyor. Bu anlatım tarzı Yüzüklerin Efendisi'nin ilk cildinde, ilk kitapta karşımıza çıkan bir anlatım tarzı. Bir nevi macerayı e, iki katına çıkarıyor. Yani maceranın heyecanın dozunu e, arttırıyor ve e, daha geniş bir e, kahraman grubunu anlattığı için ve her birinin maceralarını ayrı ayrı detaylı şekilde değerlendirdiği için üç ayrı gruba ayrılınca sanki üç ayrı macera yaşanıyor gibi geliyor. Daha sonra bunların birleşmeleri vesaire daha bir heyecan katıyor. Yani güzel bir anlatım tarzı. Şimdi lafı uzatmadan yirmi ikinci bölüme geçelim. Seçilmiş bir yol bölümümüzün adı. Kısa bir bölüm. Burada Perrin ile başlıyor bu bölüm. Yani macera, bir önceki macera Aes Sedai, Moiraine, Lan ve e, Nynaeve'nin katılmasıyla devam etmişti. Şimdi Perrin tarafına geçiyor. Perrin en son ırmağı Ari, e, Arinelle Nehri'ni yüzerek geçmişti. Atını kaybetmişti. Karşı kıyıda dinleniyor Perrin e, ve de e, dinlendikten sonra e, yoluna devam ediyor ve ne yapacağını önce bir karar veremiyor. Acaba e, çünkü kimse etrafında yok. Acaba Rand e, ve Mat'in başına ne geldi? E, Egwene nerede? E, Aes Sedai ve Lan nerede? Hayattalar mı? Bununla ilgili de hiçbir bilgisi yok. O nedenle e, aramaya çıkıyor. E, ve bir süre aradıktan sonraki kendisi e, Perrin biliyorsunuz e, demirci ustasının e, oğlu e, veyahut da çırağı e, ve orada ve doğduğu yerde Emond Meydanı'nda e, az da olsa avcılıkla ilgili bir fikri var. Bu konuda tecrübeli. E, işte bu avcılık yeteneklerini, izcilik yeteneklerini kullanarak Egwene'yi buluyor ve Egwene e, ne olduğunu bilemiyorduk. Acaba nehirde boğuldu mu? Çünkü Perrin kadar iyi bir yüzücü değil. Ama buradan öğreniyoruz ki Egwene nehri geçmeyi başarmış. O da e, kısrağının yani atının sayesinde e, geçmiş ve ateşte ısınırken buluyor Perrin. Hemen birbirlerine sarılıyorlar, sohbet etmeye başlıyorlar. Ateşte ısınıp karınlarını doyuruyorlar. Daha sonra yolculuğa nasıl devam edeceklerini tartışıyorlar ve doğuya, Caemlyn e, şehrine gitmeye karar veriyorlar. Bir şekilde Aes Sedai'nin yani Moiraine'in kendilerini bulacağına güveniyorlar. Ee, tabii hayatta mı değil mi onu da bilmiyorlar. Ancak hayattaysa Caemlyn'e geleceğini düşünüyorlar. Ee, başka bir yönden git, gitmiş de olabilirler. Hiç Caemlyn'e uğramadan, çünkü ana hedef Caemlyn üzerinden Tar Valon'a gitmekti. Belki geç kalacaklardır, belki Caemlyn'i hiç bulamayacaklardır veyahut da planlarda değişiklik olmuştur ve doğrudan Tar Valon'a gidebilir grup. Bu konuda ne yapacaklarını bilmiyorlar ama en akıllıca fikrin Caemlyn'e gitmek. Orada e, daha sonra e, Moiraine'i bulamazlarsa e, Kuzeydoğu'ya, Tar Valon'a gitmek e, ve de Aes Sedai'lerden yardım istemek gibi e, bir fikirleri var. Amirli makamından da işte yardım et, e, yardım istemeyi düşünüyorlar. Yani grubumuz burada e, Perrin ve Egwene arkadaşlar doğuya Caemlyn'e gitmeye karar veriyorlar. Grubun lideri olarak Perrin'i seçiyorlar ama Egwene de çok fazla böyle emir e, dinleme taraftarı değil. Ve, ve de burada şununla karşılaşıyoruz. Perrin Aes Sedai'ler hakkında şüphesine devam ederken e, Egwene ise e, Moiraine'in kendisini bir Aes Sedai yapacağını düşündüğü için e, Moiraine'e daha sıcak bakıyor. Bunu belirtelim. yirmi ikinci bölüm kısa bir bölüm, bu şekilde bitiyor. Asıl aksiyon bir sonraki bölümde. Bölüm yirmi üç Kurt Kardeş. Kurt Kardeş isminden de birazdan ne olduğunu anlayacaksınız. Bu arada Perrin'le ilgili bu bölümde Perrin Aybara e, deniliyor. Yani soyadı Aybara. Bu Perrin Aybara bir tek bana mı Samet Aybaba'yı hatırlatıyor? Teknik direktör, eski futbolcu. E, bilemiyorum. Perrin Aybara deyince benim aklıma Samet Aybaba geliyor. Neyse, bu gereksiz ayrıntıdan sonra, gereksiz bilgiden sonra hikayemize geri dönelim. Grubumuz Caemlyn'e doğru ilerliyor. Perrin ve e, Egwene bir süre açlık çekiyorlar tabii. E, tavşan avlamak için yanında sapanı var Perrin'in. E, tuzaklar kuruyorlar. Tuzaklara hiç tavşan düşmüyor. E, zayıf bir tane tavşan avlıyorlar. Onu yiyorlar vesaire ama karınları sürekli aç ve etraflarında e, bir köye rastlasalar, insanlara rastlasalar, bir ev kulübe bulsalar gidip e, onlarla e, kulübeden içeri girecekler ve neredeyiz, burası neresi, Caemlyn'e nasıl gidebiliriz diye soracaklar. Ancak e, böyle bir şey yok. Etrafta hiçbir insana rastlamıyorlar. Hatta hayvanların, av, av hayvanlarının bile sayısı oldukça az. Aç bir şekilde, biraz da bitap bir şekilde e, yollarına devam ediyorlar. E, bakın burada sol altta Egwene ve Perrin'i görüyoruz bu fotoğrafta. E, ikisi ilerliyorlar ve bir duman kokusu geliyor ve kamp ateşine rastlıyorlar. Önden Perrin gidiyor ve burada yeni bir karakterle karşılaşıyoruz. New character unlocked. Kim bu? Elyas Machera. Elyas veya İlyas, neyse artık. Elyas dediğimiz abi böyle kurt postlu <clears throat> e, şapkalı bir abimiz. Birazdan fotoğrafı gelirse e, Elyas'ı da gösteririm. E, Elyas işte bunlara soruyor. Sorular soruyor. Uzaktan Perrin onu dinliyor. Gel diyor. Sizi takip ediyorum zaten. Ne yaptığınızın farkındayım. Günlerdir yanlış yoldan gidiyorsunuz diyor. Bu gittiğiniz yol işte dünyanın omurgasına gider diyor. Yani o evrenin en sonundaki yere gider. Oradaki insanlarla da karşılaşacağınızı zannetmiyorum diyor. İsteyeceğinizi zannetmiyorum diyor. Ve etrafta yetmiş beş kilometrelik yerde tek bir köye ve insana da rastlamazsınız diyor. Ee, yani bu bölgeyi bilen birisi e, Elyas. Ancak Perrin ve Egwene'nin ise nerede oldukları, Caemlyn'in hangi yönde olduğu, hangi yoldan gidileceği ve ne kadar mesafenin olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. O nedenle Elyas'a güvenmek zorundalar. Ve bir de tabii oldukça açlar. Elyas kamp ateşi kurmuş, e, tavukları çeviriyor.
E, o taze e, tavuk demişim pardon, tavşanları çeviriyor. Şişe takmış çeviriyor. O taze tavşan etinin kokusuna da e, dayanamıyorlar. E, Elyas'a işte bunları sorular sordukça Egwene ve Perrin'in e, yani bulundukları konum ve gidecekleri yer hakkında oldukça bilgisiz olduklarını gördüğü için kahkahalar atıyor. Hatta böyle gülmekten yerlere yatıyor. Böyle değişik bir tip. Perrin bu adamın deli olduğunu düşünüyor. E, zaten sıska ve böyle yaban görünümlü bir e, adam Elyas. E, Elyas sürekli kahkahalarla gülüyor grubun yol, yolları bilmemesi ve tecrübesizliği nedeniyle. Daha sonra durun diyor şimdi. Sakin olun diyor. Çünkü dört tane kurt yanlarına doğru yaklaşıyor. Elyas bunların kendisinin bu kurtların dostları olduğunu söylüyor. Gerçekten de kurtlar e, yanlarına geliyorlar. Normalde ateşi sevmez kurtlar ama kamp ateşinin yanına bir insanmış gibi e, böyle çöküyorlar, yatıyorlar. Hatta insanların Egwene ve Perrin'in arasına da geliyorlar. Ve dikkat ediyorlar, kurtların gözleri sarı ve Elyas'ın gözü de tıpkı onlar gibi e, sarı. Şaşırıyorlar tabii ilk başta, ürküyorlar e, bu dört tane kurttan ama bu sadece yanlarına gelen, ateşin yanına gelen kurtlar. Bir de ormanda diğer kurtlar var ki etrafları sarılmış durumda. Burada biraz Elyas'tan tırsıyorlar. Orada bir saldırsa Elyas yapabilecekleri hiçbir şey yok. Evet, Perrin baltasını kaldırır ama bu kadar kurta karşı yapacak bir şey yok. Zaten diğer kurtlar da uluyorlar. Arkadaşlarını çağırıyorlar. Ee, ve kurtlar hakkında bir sohbet başlıyor. Elyasa'nın insanları sevmediği, insanlardan uzak durduğu vesaireyi öğreniyoruz. Ee, ve kurtların e, Elyas'a Perrin'in e, kurtlarla konuşabildiğini söylüyor. Yani şunu söylüyorlar. Önce kurtlar hakkında konuşurken yani onların dilini anlıyor musun? Nasıl onlar sana saldırmıyor? Anlaşabiliyor musunuz deyince kendisinin kurtlarla konuşabildiğini, daha doğrusu ne söylemek istediklerini, ne hissettiklerini kendisinin de anlayabildiğini ve hissedebildiğini söylüyor. Bu önemli bir şey ve kurtlar, burası çok önemli bir yer. Elyas'ı şunu söylüyorlar. Perrin'in e, kurtlarla konuşma yeteneği olduğunu söylüyorlar. Perrin o anda şunu söylüyor. Delirmiş olmalı bu adam. E, bakın sürekli slaytlarda gösterdiğimiz fotoğraflarda Perrin elinde balta olan bir karakter ve arkada kurtlar var. Arkada işte şahinler var. Yani vahşi hayvanlar var. Tıpkı bir korucu gibi, druid gibi. Ee, tabii ben iler, ileriki bölümleri okumadım ama fotoğrafları görünce biraz spoiler yemiş gibi oldum. Yani kafaya kafada e, bir aydınlanma oluyor. Bakın görüyorsunuz. Yani bu hayvanlarla demek ki bir konuşma yeteneği olan biri gibi geliyor. Tabii ayrıntıları bilmiyorum. Sadece bunlar tahmin. Pekala, Perrin'in kurtlarla bir konuşma yeteneği olduğu hakkında bilgi ediniyoruz burada. Daha sonra e, siz hikayenizi anlatın bakalım diyor e, Elyas, Perrin ve Egwene'ye.
O esnada Egwene anlatıyor. Egwene biraz daha iyi konuşma yeteneği e, olan grup üyesi. E, ve önceden bütün ayrıntılarına kadar sahte bir hikaye anlatıyorlar. Çünkü kim dost, kim düşman bunu bilmiyorlar. Karşılarındaki kişi karanlık varlığa hizmet eden biri mi? Karanlık varlığın casusu mu? Bunu bilmiyorlar. Bu nedenle de e, bu nedenle de e, sahte bir hikaye anlatıyorlar. İşte kuzeyden geldik, dünyayı görmek istiyorduk, evimizden ayrıldık, kaçtık e, falan bir şeyler söylüyorlar. Hatta e, işte farklı şeyler sormasınlar diye hikayeyi olabildiğince kısa tutuyorlar. Ama işte Elyas bunu yemiyor. Ne sayesinde? Kurtlar sayesinde. Hikayeniz güzel diyor. Güzel hikaye e, ama bir kusuru var diyor. Söylediklerinizin hepsi yalan. Nasıl yalan olur falan diye kızıyorlar ve Elyas orada diyor ki kurtlar bana yalan söylediğinizi söylüyor diyor. Kurtlar Egwene'nin ve Perrin'in zihninde yarı insan ve troloklar oluşunca, yani bunları düşününce yarı insanları ve trolokları, onların kokusunu almışlar. Ve troloklardan da nefret ediyormuş kurtlar. Kurtlar bir anda sinirleniyorlar. Perrin bakıyor, yapacak bir şey yok. Kurtlar gerçekten durumu anladı. Önceden hazırladıkları hikayeyi yutmadı Elyas. O nedenle e, gerçekleri anlatmak zorunda e, kalıyor arkadaşlar. Ve kurtların, aa bakın mesela bu resim arkasında kurtlar var. Mesela şahin var. Demek ki e, bir hayvan dostu, bir ranger olabilir. Bir druid gibi hayvanlarla konuşma yeteneği olabilir. Böyle bir anlam çıkarıyoruz buradan. Şu an tam detayını bilmiyoruz ama Perrin'in böyle bir özel yeteneği olduğuna dair ilk defa e, bu bölümde bahsediliyor. E, kurtların da çeşitli isimleri var. Aslında çok uzun isimleri var. Tıpkı Kızılderililer gibi ama ona onlara kısa isimler takmış. Mesela Benek e, ve e, Yanık gibi, Çekirge gibi. E, Benek sürünün önderi olan kurt ve dişi bir kurt. Diğer erkek kurtlar biraz şüphelenseler de onun peşinden geliyorlar. E, İşte bu bölümde de son kısımda e, özellikle şöyle bir şey var. Bundan sonra nereye gideceğiz? Ne yapmamız gerekiyor? Elyas biraz durumu anlıyor ve Perrin'in e, kurtlar tarafından saygı duyduğunu, saygı duyulduğunu da hissediyor. Bu nedenle Egwene ve Perrin'i yalnız bırakmak istemiyor. En azından belli bir yere kadar size eşlik edeyim diyor. Etrafta troloklar var. Kurtlar hem sizi bırakmak istemiyorlar, özellikle Perrin'i, hem de e, troloklara karşı savaşma gibi bir istekleri var. Trolokların kokusu ve kan isteği onları çekiyor. İşte bu nedenle Elyas ve kurtlar grupla birlikte e, güneye ilerleyerek yol göstermeye karar veriyorlar. E, ve bölümün sonunda Perrin'in de Yanık'ın, yani e, erkek kurdun düşüncelerini ve hislerini tıpkı kendi düşünceleriymiş gibi hissedebildiğini ve okuyabildiğini anlıyoruz. Ve bölüm burada bitiyor. Bir sonraki bölüm yirmi dört, Arinelle'den aşağı kaçış diyor. Burada tekrar teknedeki grubumuza, yani kahramanımız Rand, e, Mat ve e, Aşık'ın olduğu gruba geçiyoruz. Yine aynı anlatım tarzı burada da devam ediyor arkadaşlar. Evet, bu iki bölüm e, Perrin ve Egwene ile ilgiliydi. Perrin'in kurtlarla konuşabildiğini e, ve aralarında özel bir bağ olduğunu bu bölümde öğrendik ve yeni bir e, karakter grubumuza katıldı. Elyas Machera veya Makera ve kurtları e, bu gruba katıldılar. Belki ileride o kurtlar Perrin'le birlikte ilerleyecekler. E, Elyas'a ne olacak? Bunların hiçbirisini bilemiyoruz. Ancak bir önceki bölümde kayıp olan Egwene'nin sağ bir şekilde gruba katıldığını ve e, Elyas'la birlikte, Elyas ve kurtlarla birlikte Perrin ve Egwene'nin de güneye doğru ilerlemeye karar verdiklerini bu bölümde öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, sonraki bölümde e, yirmi dördüncü ve yirmi beşinci bölümleri anlatacağız. Umarım bu seriyi seviyorsunuzdur. E, dizinin başlamasına da e, az bir süre kaldı. Dizi başlayana kadar ben de kitapta e, okuyabildiğim kadar, ilerleyebildiğim kadar ilerlemek istiyorum. E, umarım sizlerle birlikte keyifli bir şekilde biz de bu yolculuğa ortak oluruz. Kanalıma abone olur, videoları beğenir ve yorumlarsanız e, memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.